Utanmazlar. Halkımızla dalga mı geçiyorsunuz? Kavga ediyormuş gibi davranarak dikkat dağıtıp bunların da aralarında yaptığı tüm bağırış çağrışlar tamamı kuru gürültü ve laf ebeliğinden olan meydan okumalar, suçlamalar, tehditler arasında oynanan bu oyunun kendisine verilen rolü oynamaktadır. İşte en kahredici, en içler acısı gerçekliğimiz budur. Senin yakın bildiklerin, dost bildiklerin aslında en lağulu düşmanlarındır. Bunlar dost yüzlü, dost gülücüklü oynarlar. Karşılaştığında elini sıkıp hatırın sorarlar. Fakat aslında bunlar engerekler ve çıyanlardır. Bunlar aşımıza, ekmeğimize göz koyanlardır. Tanı bunları. Kim var demiştik Türkiye'de? Biz varız. Biz gerçek devrimciler var. Sadece biz varız. Yapayalnızız, bir başımızayız.